Siz şu anda bu videoyu izliyorsunuz. on dakika önce izlemiyordunuz. Başka bir şey yapıyordunuz. Sizin için o on dakika önce yaşadıklarınız yaşandı bitti. Ama o anlarda olanlar artık yok mu? Yoksa bir yerlerde o on dakika veya üç yıl önce yaptığınız şeyler halen fiziksel olarak duruyor mu? Mesela diyoruz ya, ışık hızından hızlı gidebilirsek zamanda geriye gideriz diye. Geriye gittiğimiz zaman var olan her şeyin geriye doğru akmaya başlamasından mı kaynaklanıyor? Yoksa geçmiş fiziksel olarak orada bulunan bir şey de ışık hızından hızlı giderek o fiziksel gerçekliğe erişebilmeye mi başlıyoruz? Peki ya gelecek? Henüz yaşanmamış şeyler orada bir yerlerde duruyorlar da biz zamanla onların içinden geçerken mi onları yaşadığımızı deneyimliyoruz? Yoksa her bir zaman dilimi, her bir an şimdi de olan biten sayesinde sıfırdan mı yaratılıyor? Özetle sadece şimdi mi gerçek, yoksa geçmiş ve gelecek de en az şimdi kadar gerçek mi? Kafanızı güzelce yakmaya hazırsanız başlayalım. Zaman gerçekten tuhaf bir kavram. Mesela muhtemelen siz sadece şimdinin gerçek olduğunu, geçmişin sadece geçmişte gerçek olduğunu, geleceğin de anca geldiği zaman gerçek olacağını söyleyen şimdicilik, yani prezentizm felsefesini kabul ediyorsunuz. Birçok kişi de sağduyuları gereği bunu varsayıyor. Çünkü günlük hayatta hissettiğimiz, deneyimlediğimiz şey bu. Üç gün önce yediğim yemek artık gerçek bir yemek değil. üç gün önce gerçekti. Benim bu kanalda beş ay sonra yayınlayacağım video şu anda gerçek değil. beş ay sonra yayınlandığında gerçek olacak. İşte Isaac Newton da aynen sizin gibi düşündü. Newton evrenin her yerinde zamanın aynı şekilde aktığını ve sadece şimdinin gerçek olduğunu düşünüyordu. Ama Einstein bu görüşü yerle bir etti. Bugün biliyoruz ki zaman her yerde aynı hızla akmıyor ve evrensel saat diye bir şey yok. Bunu çok hassas deneylerle tekrar tekrar ispatladık. Mesela telefonunuzdaki G P S sırf bu gerçeğe biat ettiği için bu kadar hassas çalışabiliyor. Uzay ve zaman aynı doku içine örülmüş iki örgü gibi ve her ikisi de hızınıza ve civarınızda bulunan cisimlerin kütlesine bağlı olarak eğiliyor, bükülüyor, değişiyor. Mesela büyük kütleli cisimler uzay zaman dokusunu büküp diğer cisimlerin aksi takdirde düz gidecekleri çizgilerde gitmesine engel oluyorlar. Hani yolda dümdüz gitmek istersiniz de yolun eğimlerinden ötürü araç da dönmek zorunda kalır ya. İşte aynen öyle. Ama dikkat edin, büyük kütleli cisimler sadece civarlarındaki uzayı değil, civarlarındaki zamanı da büküyorlar. Biz şu anda dünya yüzeyinde olduğumuz ama Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki astronotlar Dünyanın merkezine bizden dört yüz kilometre daha uzakta oldukları için, yani daha az bir kütle çekimi deneyimledikleri için zaman onlar için biraz daha hızlı akıyor. Yani sadece kütle çekimi farkı nedeniyle bizden daha hızlı yaşlanıyorlar. Ama işte sadece kütle değil, hız da zamanı etkiliyor. Ne kadar hızlı hareket ediyorsanız zaman sizin için o kadar yavaş akıyor. Yani bir yerde uzay boyutlarında ne kadar hızlı ilerlerseniz zaman boyutunda o kadar yavaş ilerlemek zorundasınız. Bu çok tuhaf bir gerçek ve istasyondaki astronotlar şu anda saniyede yedi buçuk kilometre, yani saatte yirmi yedi bin kilometre hızla gidiyorlar. Bu muazzam hız nedeniyle zaman onlar için daha yavaş akıyor ve hız nedeniyle zamanın yavaşlama miktarı kütle çekiminin düşük olmasından ötürü hızlanma miktarından daha büyük. Dolayısıyla net etkiye baktığınızda astronotlar bizden daha yavaş yaşlanıyorlar. Tabii bu fark ömür boyu uzayda kalacak bir astronot için bile bir iki milisaniye civarında. Ama yine de ölçülebilir bir fark. Eğer bir kara deliğin etrafında dönüyor olsalardı veya saniyede yedi buçuk kilometre hızla değil de ışık hızının yüzde doksanı gibi bir hızla gidiyor olsalardı bu fark çok daha kısa sürelerde çok daha belirgin hale gelirdi. Yani halen beynimiz buna ayak direse de uzay ve zaman aynı dokunun parçası olan şeyler. Ayrı şeyler değiller. Bu nedenle aslında uzay zaman dokusunu çizerken sadece eğilip bükülen bir mekan değil, aynı zamanda o mekanın her bir noktasında tiktaklayan ve bükülmeye bağlı olarak farklı hızlarda tiktaklayan saatlerde koymamız lazım. Çünkü uzayın bükülüp de zamanın bükülmemesi gibi bir şey yok. Zaman Newton'un veya sizin sandığınız gibi mutlak bir şey değil. Ve bu zor gerçeği kabul ettiğiniz anda geçmiş, şimdi ve gelecek hakkındaki düşüncelerinizi de gözden geçirmeniz gerekiyor. Ama bunu daha iyi anlayabilmeniz için fizikteki en önemli kavramlardan biriyle tanışmanız lazım. Normalde biz uzayı en, boy ve derinlik olarak üç uzay boyutunda ve bir de zaman boyutunda tanımlıyoruz. Ama bu dört boyutu iki boyutlu bir ekrana anlaşılır şekilde çizmek çok zor. Zaten birçok cismin üç boyuttaki hareketi de genellikle önemsiz oluyor. Mesela biz insanlar üç boyutlu cisimler olmamıza rağmen dünya yüzeyinde genellikle sadece sağa sola ve ileri geri hareket ediyoruz. Neredeyse hiçbir zaman yükseklik boyutunda hareket etmiyoruz. Dolayısıyla iki uzay ve bir zaman boyutu bile birçok şeyi anlatmaya yetiyor. Ama şimdilik işleri daha da kolaylaştırmak adına o uzay boyutlarından birini daha görmezden gelelim ve sadece bir uzay boyutu ve bir de zaman boyutu olan bir grafik çizelim. İşte bu grafiğe uzay zaman diyagramı veya Minkowski diyagramı diyoruz. Bu cisimlerin uzay ve zamandaki temel davranışlarını analiz etmek için harika bir araç. Mesela en basitinden ağaçta duran bir elmanın dünyaya göre hareketini ele alalım. Durgun bir elmanın hiçbir hareketi yok. Dolayısıyla sadece zaman boyutunda düz bir çizgi olarak ilerliyor. Ama elma dalından kopup da yere düşmeye başladığı anda artık hem zaman hem uzay boyutunda hareket etmeye başlıyor. Dolayısıyla şemadaki çizgi uzay boyutunda da ilerleyecek şekilde elmanın hızına bağlı olarak bir miktar bu yana yatıyor. Hatta ivmelenerek hareket ettiği için, yani hızı da her bir saniye içinde değiştiği için konum miktarının değişimi de zamanla değişecek ve çizgi de bunu yansıtacak şekilde bir miktar eğri olacak. Ama bu kadar ince detaya şu anda ihtiyacımız yok çünkü çok daha kozmolojik ölçekte bakacağız ve sadece lokal bir analizde anlamlı olacak bu ufak tefek eğrilikler o kozmolojik ölçekte zaten dümdüz bir çizgi gibi gözükecek. Ama unutmayın, bir cismin hareket edebileceği maksimum bir hız var, öyle değil mi? O limite ışık hızı diyoruz. Hiçbir şey ışık hızından daha hızlı gidemeyeceğine göre aslında bu grafikte çizgimizin ne kadar eğri olabileceğinin de bir limiti var. Bunu aslında istediğimiz bir açı seçebiliriz ama keyfi ve geleneksel nedenlerle kırk beş derece açıyla gösteriyoruz. Yani cisimler her iki yönde de sabit durma ile ışık hızı arasında istedikleri hızla hareket edebilirler. Ama bunun ötesine geçemezler. Yani bu çizgi hiçbir zaman ters dönüp veya bir U çizip geriye dönemez. İşte bunu her iki yöne doğru çizdiğimizde karşımıza bir ışık konisi çıkıyor. Buna ışık üçgeni değil de ışık konisi diyoruz. Çünkü eğer aynı şeyi bir uzay boyutunda değil de iki uzay boyutu ve bir zaman boyutunda çizseydik bir koni görürdük. Eğer üç uzay boyutunda işin içine katsaydık bu iki boyutlu ekranda size düzgünce gösteremeyeceğim bir hiperkoni olurdu. Ama işi basit tutalım ve bir uzay bir zaman boyutuyla yolumuza devam edelim. Şimdi işi ışık hızı boyutuna getirdiğimiz için konumun her iki nokta arasında ne kadar değiştiğini bir düşünün. Eğer zaman ekseninde aralıkları bir yıl olarak alacak olursanız pozisyon da her iki çizgi arasında bir ışık yılı, yani yaklaşık on trilyon kilometre değişirdi. Dolayısıyla bizden beş ışık yılı uzaktaki bir yaşam formu tam da bize doğru ışık hızında bir sinyal gönderecek olsaydı, biz eğer ki tamamen hareketsiz duruyorsak bu sinyalin bize ulaşması beş yıl sürerdi. Eğer biz de sinyale doğru hareket edecek olursak o zaman daha kısa süre içinde yollarımız kesişebilirdi. Görebileceğiniz gibi bu basit şema birçok farklı kozmolojik senaryoyu tek bir karede göstermek konusunda çok başarılı. Ve dikkat edin, burada gördüğünüz üçgen veya koni kesiti şu anda bu noktada olan bir cismin geleceğinde ulaşabileceği her yeri gösteriyor. Önemi bu. Bu cisim ne hızla giderse gitsin mesela şu noktaya ulaşamaz. Elbette o noktanın gelecekteki haline ulaşabilir ama o noktanın bu grafikteki zaman ve konumuna aynı anda ulaşamaz. Bunun önemini bir anlığına durup düşünün. Şu anda burada olan bir kişinin gelecekte olabileceği bütün konumlar şimdiden belli. E bunu geriye doğru da takip edebiliriz. Geçmişte yola çıkan ışıklar ancak şu koninin içinde kalıyorsa bize şu anda ulaşabilir. Bunun dışındakilerin ulaşması için bizim de ya beklememiz gerekiyor ya da ona doğru hareket etmemiz gerekiyor. İşte mesela bu nedenle bizden çok uzak galaksilerden yola şimdi çıkan ışık henüz bize ulaşmadı. Daha bize doğru hareket ediyor ve bir gün ulaşacak ama o günün gelmesini beklemek zorundayız. Diğer opsiyonumuz bizim de o uzak ışığa doğru hareket etmeye başlamamız. Eğer bunu yaparsak daha kısa sürede o bilgiye ulaşabiliriz. Çünkü hatırlayın, hareket ettiğimizde düz bir çizgide gitmek yerine hafifçe eğiliyoruz ve bu da kesişeceğimiz noktayı öne çekiyor. Bu arada bir cisme ulaşmaktan kastım illa o cismin yanına gidip de ona dokunmak değil. Gönderdiğimiz herhangi bir sinyalin veya o cismin bize gönderdiği herhangi bir sinyalin de ışık hızını aşamayacağını, dolayısıyla bu tip bir koniyle sınırlı olduğunu anlamanız çok önemli. Bu koni bizim şu andaki halimizle etkileşebileceğimiz geçmiş ve gelecekteki bütün noktaları gösteriyor. Işık konisiyle ilgili bu temel kuralları anladıysanız şimdi asıl problemli yere geliyoruz. Bu diyagramda evrensel şimdi dediğimiz şey ne zaman dersiniz? Şu aşağıdaki çizgi mi? İyi ama o çizgi fiziksel olarak mutlak bir anı göstermiyor ki. Mesela aynı grafiği şöyle çizip sizin şimdinizi buradan da başlatabilirdim. Kolaylık olsun diye genellikle konum ekseni üzerine çiziyoruz ama bu şart değil. Dolayısıyla mutlak bir şimdi belirleyeceksek bir deney yapmamız gerekiyor. Mesela karşılıklı iki ayna alsam ve ikisine de ışık göndersem. Işık hızı evrensel bir sabit olduğu için eğer şans eseri sol aynaya biraz daha yakınsam ışık oradan daha erken yansırdı ve bana sağ tarafa gönderdiğim ışıktan daha erken geri dönerdi. Bu durumda kendimi azıcık sağa kaydırarak ve kendimi aynalar arasında doğru konumlandırarak her iki yönde gönderdiğim ışığın da bana aynı anda döndüğü bir nokta bulabilirim. Ve bu iki ışık zaman konimiz içinde birbirinden farklı iki lokasyondaki iki aynaya aynı anda dokunmak zorunda olduğu için onları birleştiren çizgiye mutlak şimdi diyebilirim. Çünkü o farklı iki nokta aynı anda yaşanıyor. İşte sorunu çözdüm. Hayır. Diyelim ki aynı deneyi bir arkadaşınızla tekrar ediyorsunuz. Arkadaşınız sizin gibi sabit değil. Sağa doğru giden bir rokette bulunuyor. Dikkat edin, roket ve aynalar hareket halinde oldukları için onların uzay zaman diyagramı birazcık eğik. Arkadaşınız bu şekilde hareket halindeyken birebir aynı deneyi yapıyor ve kendini iki ayna arasında güzelce ortalıyor. Sorun şu ki bu ışıkların aynı noktaya geri ulaştıkları konumu bulduğunuzda o yansımanın yaşandığı an dışarıdan bakanın şimdisinden tamamen farklı gözüküyor. Size kalsa şimdi denen şey asla böyle olamaz. Ama roketteki arkadaşınız sizinle birebir aynı deneyi yapıp bu sonuca ulaştı. Ve onun için şimdi denen şey gayet de bu şekilde. Hangisi haklı? İkisi de. Hiçbiri birbirinden daha mutlak bir şimdi tanımlayamaz. İşte bu nedenle Einstein'ın özel görelilik teorisinin temel varsayımlarından biri, bütün gözlemcilerin gözlemleri eşit derecede geçerlidir varsayımı. Buna göreliliğin eş zamanlılığı diyoruz. Ve bu olayın zaman algımızı yerle bir eden en çılgın sonucu şu. Biz her şeyi birbirinin peşi sıra nedensellikler silsilesi olarak deneyimliyoruz. Ama bu ancak ve ancak bizim perspektifimizden geçerli. Bakın şimdi.
Diyelim ki iki olay arasında nedensellik ilişkisi olduğunu düşünüyoruz. Mesela dünyadan yola çıkan bir roket üç gün sonra Ay'a ulaşıyor. Bunlar arasında bir nedensellik var. Çünkü roket yola çıkmadan Ay'a ulaşamazdı, öyle değil mi? Şimdi bir de bunlarla tamamen alakasız üçüncü bir olay olsun. Mesela şu noktada Plüton'un yüzeyine yumruk büyüklüğünde bir göktaşı düşsün. Bu göktaşının ne dünyadan kalkan roketle ne de Ay'a ulaşan roketle hiçbir alakası yok, öyle değil mi? Ama az önce yaptığımız gibi öyle iki gözlemci tanımlayabiliriz ki biri bu yönde gittiği için roketin dünyadan kalkışıyla Plüton'a göktaşı düşmesinin aynı anda yaşandığını gözler. Diğeri öteki yönde öyle bir hızla gidiyor olabilir ki roketin Ay'a inişiyle Plüton'a göktaşı düşmesinin aynı anda yaşandığını gözler. Bunlar sonradan buluşup bir araya gelirlerse birbirlerini hangi olayların aynı anda yaşandığına ikna edemezler. Çünkü ikisi tamamen zıt şeyler söylerler. Ve bu durumda her ikisi de haklı olurdu. Çünkü mutlak bir gerçek yok. Olay o. Her ikisinin de gözlemi tamamen aynı derecede geçerli. Peki roketin kalkması ve Ay'a inmesi bizim perspektifimizden bakıldığında bu sırada gerçekleşiyor. Halbuki öyle bir gözlemci var olabilir ki bizimle aynı olayları kendi perspektifinden gözlediğinde roketin Ay'a önce inip sonradan dünyadan kalktığını görebilir. Yani akıl almaz ama bizim şimdi olarak deneyimlediğimiz şey bir başkasının geçmişi veya bir başkasının geleceği olabilir. Tabii ki lokal olarak baktığımızda bu etkiler o kadar küçük ki göz ardı edebiliyoruz. Çünkü lokal olarak birçok cisim ışık hızında veya ona yakın hızlarda hareket etmiyor. Dolayısıyla bu tür absürt etkileri hiç deneyimlemiyoruz. Ama eğer ki uzayda birbirimize göre çok daha yüksek hızlarda ve farklı yönlerde hareket ediyor olsaydık, eş zamanlılık konusunda birbirimizi ikna etmemiz neredeyse imkansız olurdu. Daha bitmedi. Siz evinizin içinde her hareket ettiğinizde lokal olarak belki neredeyse hiçbir şey değişmiyor, evet. Ama bu koninizin en uçlarında yer alan gözlenebilir evreninizin sınırları milyarlarca kilometre yer değiştiriyor. Tıpkı bir lazeri yüzlerce metre uzağa tuttuğumuzda elimizin bir milimetrecik hareketiyle bile lazerin ucunun onlarca metre yer değiştirmesi gibi. Ve herkes her yönde rastgele hızlarda hareket edebildiği için her gözlemcinin geçmiş, şimdi ve gelecek algısı tamamen farklı. Bunlar sadece ve sadece gözlemcinin kendisi için anlamlı olan şeyler. Evren genelinde mutlak bir geçmiş veya şimdi veya gelecek yok. İşte bu da çok ilginç bir gerçeği doğuruyor. Eğer geçmiş, şimdi ve geleceğin hepsi aynı türden şeylerse ve bunlar arasındaki fark sadece bir yanılsamadan ibaretse, yani biz sadece entropiyle birlikte aktığını sandığımız zaman içinde bunları deneyimleyip Geride bıraktığımız olguları geçmiş, yeni gelen olguları gelecek olarak tarif ediyorsak o zaman evrendeki bütün zamanda bir blok halinde, hali hazırda var ve belli olmalı. İşte Einstein'ın ortaya koyduğu evren tam da bu türden bir blok evren. O blok içinde geçmiş, şimdi ve gelecek olarak algılanan her şey zaten belli. Bunu bir yerde bütün zamanın bir plak üzerine kaydedilmesi gibi düşünebilirsiniz. Plağı oynatmasanız da bütün bilgiler o plak içinde mevcut. Ama doğru şekilde oynattığınızda, yani kendinizi zamanın akışı olarak algıladığınız entropi değişimine serbest bıraktığınızda plağın şu anda okunan kısmının ilerisinde kalanlar gelecek, gerisinde kalanlar geçmiş olarak algılanıyor. Böylece blok evren adı verilen bu olgu gözlemci için plağı okuyan iğnenin o anda olduğu noktada algısal olarak prezentizm, yani şimdicilik olarak deneyimleniyor. Çılgın, öyle değil mi? Görelilik evren algımızı kökünden değiştirdi derken abartılı bir şey söylemiyoruz. Gerçekten evrenin ne olduğuna yönelik düşüncelerimiz baştan yaratıldı. Bu yepyeni zaman algısı tipine zamanın B teorisi diyoruz. Bu teori altında birbirine çok benzer olan sonsuzculuk yani eternalizm ve dört boyutçuluk gibi bir iki varyant var. Ama bunların hepsi zamanın bir illüzyon olduğunu, geçmiş, şimdi ve geleceğin aynı şeyler olduğunu söylüyor. Zamanın A teorisi ise genel olarak geçmiş, şimdi ve gelecek kavramlarının birbirinden farklı şeyler olduğunu söylüyor. Ama bazı varyantlarda sadece şimdinin gerçek olduğu ileri sürülüyor. Bazılarında geçmiş ve şimdinin gerçek olduğu ileri sürülüyor. Yani bu ikinci gruba göre blok bir evren var olsa bile sadece geçmiş ve şimdi gerçek. Gelecek henüz gerçek değil ve o blok evren zamanla büyüyor. Artık meşrebinize göre bunların hangisini seçeceğinizi size bırakıyorum. Sadece şunu söyleyebilirim. İnsanlık tarihinin geliştirdiği en güçlü ve en çok başarıyla sınanmış teorilerden biri olan görelilik teorisiyle hayatımıza giren bu blok evren gerçekten şairane bir evren görüşü ve Einstein'ı da ne kadar derinden etkilediğini en yakın dostu olarak gördüğü Michelangelo Besso'nun ölümünden sonra yazdığı şu satırlarda görüyoruz. Şimdi o bu tuhaf dünyadan benden biraz önce ayrıldı. Ama bunun hiçbir anlamı yok. Bizim gibi fiziğe inananlar geçmiş, şimdi ve gelecek arasındaki farkın sadece bir illüzyondan ibaret olduğunu bilirler. O illüzyon ne kadar inatçı olsa da. Einstein bu satırları yazdıktan bir ay üç gün sonra hayata gözlerini yumdu. Hayata gözlerini yumuyor. Hayata gözlerini yumacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.